Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Akilur riba, faiz yiyen ve mukiluhu, faiz yediren ve katibuhu, faiz anlaşmasını yazan ve şahidahu, buna şahit olanlar, iza alimu zalike, bunun faiz olduğunu bildikleri halde şahitlik etmişlerse, vel vaşimetu, veşim yapan, cüldüne böyle damgalattıran, vel mevşumetu, damgalanmış olan, damgalayan ve damgalanmış olan adam, lil husni, güzellik için, ve li avis sadaka, zekatı verebilecek durumdayken vermemiş, tehir etmiş olan, vel mürted a'rabiyen ba'del hicre, Medine'ye peygambere Müslümana katılmışken tekrar peygamberin yanında kalmayıp memleketine dönen, çöle dönen adam mel'unune, lanetlidirler. Ala lisan Muhammedin, Muhammed Aleyhisselam'ın diliyle lanetlidirler. Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Evet diyor hadis-i şerif. Ağır bir hadis ama bir Müslümanın bunları bilmesi lazım. Şimdi riba yiyen, yediren, muamelesinde şahitlik edene Peygamberimiz lanet etti. Riba, faiz, cinsi ölçüsü bir olan şeyler birbirleriyle değiştirildiğinde bir verip iki aldınız mı, bir verip birden fazla aldınız mı, bu fazlalığa faiz denir, riba denir. Bu anlaşmayla olur. Birbirinin cinsinden olacak, birbirinin cinsi ölçüsü aynı olan iki şey. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buğday buğdayla peşin aynı ölçüde olacak diyor. Fazlalık ribadır. Arpa arpayla aynı ölçüde alıp verilecek ve peşin verilecek, fazlalık ribadır diyor. İşte böyle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hurma, tuz, altın, gümüş böyle saymış. 6 tane madde saymış. Buradan bakıyoruz, cinsi bir olan standart şeyleri alıp verirken biz ya peşin aynı ölçüde yapacağız ya da cinsini değiştireceğiz. Mesela altını altını değiştirirseniz biz tabii söylemek zorundayız. Bunlardan bazıları gocunur gocunmaz bizi ilgilendirmiyor. Dinde doğru bildiğimizi söylüyoruz. Altıncılar çok itiraz ediyorlar ama ne yapalım? Dinde hükmü böyle. Altında ölçü esas alıyor Peygamberimiz. Ölçü. Mesela bu hurda altın, bu işlenmiş altın demiyor Peygamberimiz. İşlenmiş altın, yeni altın 50 gram veriyorsun.
Hurda altından da 50 gram alacaksın diyor peygamber. Eğer 50 gram işlenmiş yeni altın verir de 100 gram hurda altın alırsan faizdir diyor. Peygamber söylüyor. Ölçüyü o koymuş. <laughs> Ben din sahibi değilim. Gümüşte de böyle. Mesela bir dolu buğday veriyor, 3 dolu buğday alıyor yerine. Faizdir diyor Peygamberimiz. Bir ölçek şey veriyor, hurma veriyor, iki ölçek hurma alıyor. Cinsi bir olan standart şeyleri alıp verirken 1 gram verdiysek 1 gram alacağız. Peşin alıp vereceğiz 1 gram. Neyi değiştireceğim? O zaman değiştirme. Buğday verirsen gene bir dolu buğday, bir dolu buğday. İyi veya kötü ne olursa olsun. Orada ölçü. Altın verirken efendim bu yeni altın, bu eski. Hiç problem, dinde öyle yok. Altın gramı gramına alıp vereceksin. Peşin alıp vereceksin. Gümüş de öyle. Eğer <clears throat> fazlalık olursa bu faiz oluyor. Bir de <clears throat> faiz olabilmesi için bir şeyin aynı cinsinden başka bir şeyle değiş tokuşu sırasında fazlalığın şart koşulması lazım. Mesela para istiyor. Para da para, para aynı cinstir para. Diyor ki arkadaş çok sıkıldım, kızımı gelin ettim, oğlumu ev verdim. Bunu aldım, bana yardım et. Olur. Ne kadar ihtiyacın var? 5 milyar ver. 5 milyar. Ne zaman ödeyeceksin? Mesela sorar. Ben 2 senede ancak ödeyebilirim. Tamam olur da yalnız tabii o zaman 7 milyar alırım. Ha bak bunu da söyleyeyim. Dedin mi? Bak bu anlaşma var burada. İşte bu faiz. Adam senden para istedi. Sıkıntılı müminlerin para yardımı ederekten böyle sıkıntısını giderirseniz mahşer sıkıntısı çekmeyeceksiniz. Hadisler var, ayet var. Allah ecrini kat kat verecek. İstemiş senden düğün ettim, borçlandım. Olur 5 milyar buyur. Hiç şart koşmamışsın. Ben alırken 7 alırım, 8 alırım, 10 alırım dememişsin. Buyur kardeşim. Ne zaman ödeyeceksin? Bir iki sene olur kardeşim. Buyur 5. Vermişsin. Sonra adam tabii enflasyon var, şu var, bu var. Paranın değeri düşmüş. O 5 milyarlık para inmiş gelmiş 2 milyar değerinde. Adam tabii alan adam iyi insan. Vaat ettiği zaman da parayı getiriyor. Getirdiği zaman hiçbir şey dememişsin sen. Ya para değeri düştü falan filan. Hiç sesin yok, işaretin yok. Adam demiş ki bu bana insanlık etti. Benim de şimdi elim geniş. 5 milyar yerine 10 milyar veriyorsun. Kendiliğinden.
O şart koşmamış, hiç vermem dememiş, enflasyon var dememiş. Götürüyorsun kendinden 5-10 milyar veriyorsan burada bir anlaşma olmadığı için bu fazlalık faiz olmaz. <clears throat> Faizin her türlüsü haramdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de açıkça ehallallahul bey'a ve harramer riba. Allah alışverişi helal, faizi haram kılmıştır. Açık ayet var. Hiç bunun yoruma moruma ihtiyacı yok. Faiz haramdır. Dinimize göre tabii konuşuyorum. Kur'an'a inananlara göre söylüyorum. Ve faizcilik yapan kimseler mahşerde haşrolunurken şeytan çarpmış gibi haşrolunacaklar. Öyle diyor. Evet, şeytan çarpmış gibi. Kur'an-ı Kerim'de ayet celile öyle. İki, Allah Zülcelal Hazretleri ve Resulullah Efendimiz'e faizcilik yapanlar harp açmışlardır. Bakara suresi 279. Fe'zenû biharbin minallahi ve rasulihi. Allah ve Resulüne harp açan adam iflah olur mu? İflah olur mu? Kurtulur mu? Faizciler bunu düşünmeli. 3. Faiz yiyenler cehennemliktir Kur'an'a göre. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz faizcilik yapan adam Kabe'nin huzurunda anasıyla 33 defa zina etmiş, cinsel ilişki kurmuş adamdan daha beterdir diyor. O bundan ehvendir diyor. Ondan da beterdir diyor. Biz bunları duyuruyoruz. Onun için faizcilikten kaçınalım. Yemeyelim, yedirmeyelim. Şimdi diyeceksin sen bana ne diyor bak. Bu Ahmet Ziyadi Gümüşhane Hazretleri'nin yani görüşünü size aksettiriyorum. Fadaruratul mukil la tubihu lehu en yukilehu. Evet. Mesela ben borç aldım, başkasına faiz veriyorum, yediriyorum, faiz yediriyorum. Yiyen adam parayı alan adam değil mi? Parayı veren adam. Ben sıkıntı içindeyim. Zaruret içinde olmak faiz yedirmeyi mubah kılmaz. Mubah kılmaz diyor. Zordayım, ne yapayım hocam? Mubah kılmaz diyor. Bu zat, Gümüşhaneli bu eserin sahibi, zaruret içinde olmak faiz vermeyi mubah kılmaz diyor. Evet, tabii buradan biz kitaplarda olanı söylüyoruz. Şimdi yurt dışında ev alacak. Yurt içinde ev alacak. Tabii söylemesi bizden. Gerisini sen düşüneceksin. Ben böyle doğru biliyorum. Kabul edersen arz ediyorum. Borç alan adamın boynu nasıl olur arkadaş? Eğik olur. Hiç kık diyemiyor kimse. Neden? Bir sürü borcu var. İşleme koyarım ha, tahsil ederim ha diye böyle <laughs> kuzu gibi İslam insana çok değer verir. Allah'tan başka kimsenin huzurunda eğilmesini istemiyor Allah bir müminin. Dik yürü diyor. Dik yürümek için kimseye borçlu olma. Böyle boyu eğik olma. Kişiliğinden fedakarlık etme. Kanaatkar ol. Adımını yavaş yavaş at. Hırslanma. Evet, bu sene evin temelini at. Gelecek sene kabasını yap. Ötesine şunu yap. Yavaş yavaş git ama faiz alma. Böyle şimdi faizle bankalardan batıda olan kardeşlerimiz şey alıyorlar, kira öder gibi diyorlar. Mülk ediniyoruz. Ediniyorsunuz ama 30 bin liralık evi 120 bin lira alıyorsunuz. O herifin bankasına, devletine faiz ödüyorsunuz. Bu caiz değil. Dinde yok, yeri yok. Evet, hangi fıkıh kitabını getirirseniz getiriniz. Bir Müslüman gavura faiz veremez. Müslümana da faiz veremez. Gavura da faiz veremez. Veremez. Nerede olursanız olun. Verilemez. Getirin. İstediğiniz kitaptan kaynağını siz gösterelim. Ama efendim, ama efendimi yok. Ne yapacaksın? Dinin kurallarını ihlal etmeyeceksin, zorlamayacaksın. Ne? 3-5 Müslüman bir araya geleceksin. Önce sana ev alalım arkadaş, peşin parayla. İmkanlarını birleştireceksin. Sana ev alalım. Sonra sana alalım. Sonra sana alalım. Peşin parayla ev alacaksın. Yardım sandığı kuracaksın faizsiz. Yardım sandığı kuracaksın. Çareler var. Onun için diyor zaten. Neden diyor zaruret halinde olan bir kimse faiz yedirirse gene haram olur? Li imkani izaletiha. Faizsiz iş yapmak mümkün. Mesela ben şimdi oturdum evi, arkadaşlarla buluştuk, birleştik. Hiç faize bulaşmadan sağlam, mümin sağlam olur, sözünde durur. Yazılı anlaşmamız gereği birleştik, faizsiz kendimiz yaptık evi. 1/4 fiyatını yaptık evi. 1/4 fiyatına yaptık, mal ettik. Sen de birleş böyle, güzel böyle arkadaşlarla şirket kur, birleş, yardımlaş, faize elin bulaştırma. Evet efendim, faizi yiyen, yediren, onu yazan katip ve şahitleri bunun faiz olduğu izâ ulimu bizâlike bildikleri takdirde vel